Evet arkadaşlar, hepiniz merhaba arkadaşlar. Yani Kıvanç Ergin bugün sizlerle birlikte arkadaşlar tam bir yayın ortamına hoş geldiniz. Evet arkadaşlar. Neden? Ee, bu arkadaşlar dediğim gibi Brawl Pe- Brawl Stars pardon. Brawl Stars hesabına geldim arkadaşlar. Ee, elli dört bin kupa arkadaşlar. Söz verdiğim gibi yeni videodayım ve yayın kesiti tam olarak. Neden? Çünkü gördüğünüz gibi şöyle biraz taşıyayım. Sağ yani yukarımızda tam olarak yukarımızda abone sayıcım var ve kendim varım. Evet, biraz kendimi büyüttüm. Arkadaşlar kupa kasacağız. Arkada garip garip müzikler çalacak. Böyle. Umarım duyuluyor. Sesi geliyor mu? Elimden kasabilirim. Allah Allah. Ne kasabilirim acaba?
Created with free version for non-commercial use.
Ne oluyor oğlum? Dedim lan bir şey mi oldu? Evet, sokak ninjası Star kasacağız arkadaşlar bu videoda. Evet, şarkı çok garip, ben de biliyorum. Hadi bakalım başlayalım o zaman. Arkadaşlar bence artık yeter yani. Troll gibi olmaya başladı artık bu. Arkadaşlar troll değil, merak etmeyin yani. Kanalı ele geçirmediler. Lan yüzüm kayboldu. Lan kafam abone sayıcı. Evet, küçük bir şoktan sonra geri geldik. Aşağı fon müziği koysak mı acaba ya? Bir de tam bak yayın chat'i açacak soldan. Olacak. Yok arkadaşlar. Evet, bu sabah yaptığımız arkadaşlar Daryl'ın yine şimdi akşam yapayım dedim. üç üç yüz ayrıca. Tamam, çok iyi. Seni alır mıyım ben? Alamam, alamam, alamam. Oha. Oha chat. Chat oha. Değil mi chat? Yani. Yuh yani. Sokak ninjası Tara aslında, emin değilim ben de o açıdan. Ee, bir karakter bulmaya çalışacağım şimdi. Düşünüp. Düşüneyim taşınayım bakayım. Hadi lan. Crow kasacağız arkadaşlar bu videoda. Evet. beş yüz kupa Crow. Hatta daha fazla da olabilir, emin değilim. Girdim bakayım. Evet. Hatta bir tane arkadan müzik açayım ben. Telifsiz müzik. Evet. Evet. Bunu aratıyorum. Evet. Oğlum bu ne ya? Evet, bu olur. Evet arkadaşlar. E, yayına yeni gelenler hepiniz hoş geldiniz. Oha. Sakın Berk, sakın. Arkadaşlar e, iki yüz abonemize az kaldı arkadaşlar, bakın yüz altmış iki. O yüzden like abone olmayı unutmayın. Evet, her yayın kesitinde bu olacak. Hatta videoda da olabilir. Ya abi yeter ama niye düşüyoruz biz?
Bu şey bıktım artık. Ölmeyeceğim lan hadi. Ölmeyeceğim lan. beş yüz kupa yapacağım. Evet. Kesinlikle bu videoda beş yüz yapamayacağız. <laughs> Şaka tabii ki de. Benim takipçilerim beni bilir. Ben yapacağım dedim mi yaparım. Crow'u bugün max yaparız inşallah. Arkadaşlar bu seri inşallah tutar. Zaten dört yüz izlenmiş o seri. Arkadaşlar falan söyledi bana. Oğlum bayağı kişi öldü. Lan takım bitsin artık bu takım. Evet arkadaşlar bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. Ee, bu yayın serisinden arkadaşlar yanımıza başka bir bölüm de alacağız. Oradan kar geliyor. Çok sıkıntı. Yandan da yan monitörden de bakıyorum. Ne oluyor lan diye. Peki aman ölme kanka. İlk başta satışını da ama. Yani, aha üç okey. yetmiş yetmiş kasarız arkadaşlar biz. Tamam. Zaten üç yüzden sonrası kolay, beş yüzden sonrası. Gel bakalım reis. Alırım bizi ya, sorun olmaz. yetmiş altı böyle. Biraz yükseltelim sesi hatta. Bence yeterli. Çok olmasın arkadaşlar. Abi ölsen. Kanka ölsen de bir şey olmayacak ki. Artı yetmiş oldu. Bu herif ölmeme inat etti. Ölmeyecek öyle. Arkadaşlar beş dakika oldu bile yani hani düşünün. Biz daha beş dakika da çok az kastık. Yine bir kırk otuz dakika olur. Ben e, söylerim. Annemden falan. Abi. Ama zor artık ya. Orta atamam ben. Olsun vallahi. Allah şükür. Altı, sekiz, altı, yetmiş, altı. yetmiş yetmiş kasmayı planlıyorum arkadaşlar. Bakın abone sayıcımız var ama simgemiz bu değil. Tek sorun. Evet. Ama kanal aynı kanal yoksa. P P değiştireyim dedim bugün. Sıkıldım o P P'den. Gittim değiştirdim foto profil fotoğrafımı. Oğlum. Oo çok sıkıntı. Kanka sen beni alacağım da ben öleceğim büyük ihtimalle. Tamam birkaç şans doluyor en azından biraz. Kenji'ye bulaşma lan arkadaşlar.
Abi biz kasamıyoruz. <laughs> Evet, küçük bir hayal kırıklığı. Evet, kasamadık. O yüzden ne kassak? Colt kasmayalım bence. üç binde bırakalım şu anlık. Ama başka bir şey olarak ne kasılabilir? Gale ya. yüz beş kupa zaten hazır. Arkadaşlar ben diğer karakterlere de böyle beş yüz beş yüz yapayım diyorum. Ondan sonra birden bir çıkayım. Ne diyorsunuz? Zaten kırk tane, kırk beş tane yakın şeyim var. Max'ım var. Abi de yanımıza Piper geldi, tam oldu, okey. Ha işte bak. <laughs> Bu oynamıyor mu? Evet, tamam. Arkadaşlar seri tutarsa, aşırı izlenirse yani aşırı izlenme beklemiyorum da hani. Tutarsa batarız. Zaten kolay bir seri. Evet biraz biraz kulaklarımı açtım ya. Aha ne ara hesaplaşma oğlum? Ben aşırı iyi bir divin oluyormuşuz. Şaka maka.
Take your business from launch to legendary with Shopify.
Evet mükemmel bir reklam çıktı şimdi.
Sell more with the world's best converting checkout.
Ben de reklamlarla uğraşmayı geçersem. Abi mükemmel ya. Ölmezler ki kanka. Ha, ben biliyorum. Evet arkadaşlar kulaklıkla salayım. Arkadaşlar bu arada bu yayın da kesilir cidden. Abi şarkı sıkıcı ya. Ben aynı şarkı. Hadi. Aha. Abi çok fazla mı sesi ya? Sesi biraz. Okey. Tam ayarlı. Evet arkadaşlar. elli K oldu zaten. Yani hani aşırı güzel şu an. Abone sayıcımızı görüyorsunuz yukarıdan. Beni görüyorsunuz aşağıda. Bir de zaten benim. Yani ne ara buralara geldik? Çok geliştik be. Cidden. Aşırı geliştik. Aha benim arkadaş oldu ya. Böyle buraya çıkacak. Kanka sen gelme ya. Tamam yok takım aşırı. Az önce ikincilik aldı. Bazen istiyor orada. Çık abi nereden dağıtıyor? Anlamadım ki ben. Bana gelecek. Ben bana gelmedi. Okey. Aşırı iyi aslında. mister P'nin şeyi vardı orada. Abi gelme ya.
Tamam. Mouse yemek gitti. Artık basalım. Hayır, hayır, hayır. Sakın, sakın, sakın. O hatayı sakın bir daha düşmem, düşmemem lazım. Hmm. Abi, olsun, artı yirmi aldık ya. iki yüz kupa mı oldu? Yok, yüz doksan beş abi. Bizim bir ne uğraş verip yani hani. Bakayım arkadaşlar, benim bir elli K videom yüklenmiş mi? Ben çünkü arkadaşlar en son editleyip attım. Çok bir şey yapmadım. Bakayım. Evet, yüklenmiş arkadaşlar. elli K videom dokuz dakika önce daha falan demiş. Ya map değişti abi, aşırı iyi. Map değişti. Evet dostlar. Oo, herifler üç yük oldu. Almayalım iyiydi onu. Yukarıdan yük toplasak aşırı iyi olur. Arkadaşlar Y T tagını aldık zaten. Tag denemiyor, şey tagı. Yani hani Super Creator var zaten hesabında. Zaten o video izleme Super Creator şeyin olduğunu bana görürler. Yok, yok mu? Hayır. Aga be. Aga be, ne var geliştik? iki sene oldu bakın. iki senede şu uğraşı veriyoruz biz. Sakın gelme olur. Sakın bir daha gelme olur, tamam mı? Aha! Yüklen yüklen yüklen. Yüklendim. Aşırı yüklenmem lazımdı. Abi şaka mısın? Zehir verdi herif bana. Abi takımı ver. Abi. İşte ölmeyelim işte ya. Evet, on bir dakika oldu, biz adam akıllı kasamadık. Belki de fındık kıran geri kastığımızdan dolayı. Neden fındık kıran onu anlamadım da. Geri kastığımızdan belki de. Evet, benim dört yüz seksen olan koltuğu kasalım. Evet, bunu da en son altı yüz yapıp düştüm ben. En azından bir dört yüz seksen yani gidişatı var. Yani yedi yüz kasarız belki. Ondan sonra bırakırız. Abi rahat da duramıyorum ki ben. Ben enerjik bir çocuk olduğum için. Abi gelme sen de ki ya. Ortak oldu bunlar. Tamam.
Lan canı bir. Lan canı bir. Anne! Sakın ölme. Ölme işte, ölme, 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 ölme ya. Ölme kanka. Evet, artık üçlü kasma zorunda kaldığım için. Evet, artık e, sinir krizine geçiş durumunda yaşıyorum. Tamam, iki iki. Ben şurada pusacağım aga. En sonki Daryl taktiği. Ben atıcıyım. Belki Squad'ı zaten arkadaşlar yaparsak ee, ne diyeyim? Max. Zaten bir, yarınki videomda Max olup olmayacağını göreceksiniz. Abi şaka mısın? Biri gelip duruyor bize. Abi gelmeyin artık ya. Cidden artık. La bazı sen mi ağrı gelme? Sen mi ağrı gelme? Tamam şuraya. Hayır bana geliyormuş. Benim niye böyle bir çaresizliğim var artık? Kupa kasamaz oldum oğlum. Hadi lan düelloda belki kasarız. Ne kasalım? Tamam, bir kasmayı deneyelim hele. Doğu kasılmaz ki şu an ya. Hadi Frank belki kasılır da. Amber bak. En mantıklısı. Frank yerine de ne kasılır biliyor musun? Bir Dyna kasılır. Dyna değil lan adı. Jesse. Bence güzel seçimler yaptık. Şuna kasmayı geçeyim ben. Yani yine de şöyle şunu yapmak istiyorum. Hadi bakalım. Düello bu aralar hiç girmedim ama girmişliğim var yani, biliyorum az çok. Ya oğlum öyle mi başlatıyor bunu? Herifte de atıcı var. Tamam, ilk el en azından atıcı değil adam. Abi neden bu kadar hızlı oluyor? Ben bunu anlamadım işte. Tamam gel kanka. Geldi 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 ben. Ya abi ne? Herif duvar arkası sık alıyor beni. Kanka ben oynamıyorum ya. Herif hile bildi.
E işte bak ben bunu anlamıyorum abi. Herif hile bildiğin ya. elli dört binden düştüm abi artık. Ne kasacağım? Karak kasacağım karakter kalmadı. Evet, ee, küçük bir sinir krizine girmiş oldu. Rosa olur mu? Deneyelim ama güzel değil tabii. Tek kasılık bence ya. Hadi tek kasacağım. Evet, bundan sonra hadi bakalım. Tek kasıp beş yüz kasarsam çok şaka gibi olur. Sinir krizine girdik iki saniye önce. Burada suyum kaynıyor. Ben giderim oraya da. Ortaya benimle gelecek olanlar vardı. Evet. Kenji olmuş. Evet vallahi sataşma bak. Alırım seni. Abi şaka mısın? Herkes niye bana oynuyor? Abi şaka mısın ama herkes bana oynuyor şimdi. Bu ne yani? Bu ne? Evet mükemmel. Durun arkadaşlar hemen gidelim. Evet küçük bir sinir krizinden sonra geri geldim. Arkadaşlar sinir krizi geçelim mi? Abi sıkıntı ya. Her girdiğimiz karakterle kaybediyoruz oğlum. Ben mi kasayım? Pem kasa önerisi var. Yok ya bence kasılmaz ben. Bibi, Bibi olmaz ki. Nasıl olmaz? Şesi olabilir lan aslında. Evet hadi bakayım. Hırsız kedi şesine. Tanju ya bence. Ya da kar şövalye ya. Şövalye mi seslen? Ya kırm kırmızı ejderha Jesse hadi bakayım. Abi tek oynayacağım artık. Yani hiç kimseye güvenim yok tamam mı artık yani? Bu kupa kasmak değil, kupa düşmek diye koyacağım en sonunda kupa kasma yerine. Senin adı bu olacak yani en sonunda. Adamların biri de diyor mudur acaba? Aa şey, maçıma YouTuber geldi. G T isminden anlıyor mudur? Ben bunu anlamadım. A F K bu arada.
Bot oğlum bu. Tamam aşırı ya. Bize yarar olur. Oğlum şey, şu an tam çok iyi. Orada da bir şey görüyorum kendime. Evet hadi bakalım. Ben de beş reis. Yani hani istiyorsan gel tabii ya.
When Jason got the table, I kept on seeing him look at me while he's with another girl.
Oo.
Do you think he was just doing that to make me jealous?
Ender olarak bilir misin?
Because he was totally texting me all night last night.
Ne? Ne?
I don't know if it's a booty call or not.
Kanka Griff'in böyle bir özelliği yok bu arada.
So, like, what do you think? Do you, did you think that girl was pretty?
Ben zannetmiyorum yani kendime öyle bir özellik olduğunu.
How did that girl even get in here? Do you see her? She's so short, and that dress is so tacky.
Üçlü mü girsem? Hadi ikili gireyim ya.
Who wears cheetah? It's not even summer.
Abi kasa, kasamıyorum ki ben.
Why is the D J keep on playing Summertime Sadness? After you get out of the bathroom,
Seriden ben, niye böyle ablayı dinliyorum ben onu? Ben niye abla dinliyorum? Şu an bir şarkı. Hadi bakayım. Yani beklentim aşırı düşüyor işte, anladınız mı artık chat? Piper da geldi, tam oldu. Ya abi yeter ama artık herkes bana mı oynuyor anlamıyorum. İşte bana da yemek ki oradan. Şimdi monitörü yumruklamak diye bir deyim vardır ya. Hani bir, bir şeyi yumruklarsın. Ben onu yumruklamak istiyorum şu an. Oğlum herif hile oynuyor. Hile bildiğin hilesi oynuyor. Jessie ben nasıl kasacağım ben ya? Kırmızı eş, ejderha, kırmızı ejderha Jessie olduğu için mi? Jessie'yle kasılmıyor ki abi. Evet videodayız arkadaşlar ama yok. Evet şey, şu an videodayız abi. Olanlar vardır zaten. Videoda. Dino, Bibi, Level. Keyif alamayan biri çıkıyor şu an karşıma benim kendime kendime. Keyif alamıyorum oğlum. Çift oynayacağım artık. Bunu da puza puza oynayacağım artık yani. O kadar getirdiniz beni. Şuna biraz büyüteyim dedim. Şöyle katalım biraz. Şöyle yaparsam. Tam bence ben oldu. Abi artık keyif alamıyorum oyundan ya. Para yapacağım mecburi. Şimdi ölürsem artık yani sönme noktası denilen bir kısım var ya. Kanka gider misin ama? Şu an seninle bir şey yumruklamak istiyorum ama el vermiyor içim. Yok ya hani oyunu bırakma isteği geliyor artık hani.
Al oğlum bizi. Bu sefer kasacağım lan. Hayırdır? Size inat. Açarsanız şimdi. Ha, tamam, iki tane böyle şık saldı herifler. Ben kendime. Herifin canı bir bu arada. Aha Brock var. Oo, Brock hayvan gibi vuruyor. Oha Brock hayvan. Hayvan herif. Hayvan şapı. Şimdi bir şey kullanır. Gel lan. Gel. Aç aç çıkarttım seni zaten. Verdim biraz hasar. Gölüne vurdu. Anam telefon gibi. Anam telefon gibi şöyle. Abi tamam. Hesaplaşmak olabilirse zaten aşırı basit oldu. Vermiyorum abi sen. Abi aşırı sıkıntı. Aa, şu koduklarımı zaten koyduğum yani yani artık ben elli bin kupa olunca kupa kasmak da zor oluyor kardeş. Aslında hiç girsim yoktu videoya. Arkadaşlar siz hani eğlenceli kalın diye. Ben hiç eğlenmiyorum şu an. Bunu bilginin. Oğlum ben mi yine aldırdım kendimize? Yanıyor beni aldım evet. Tamam gel abi. Gel reis. Gel gel. Hatta durun lan. Bekleyin size bir sürpriz yapacağım. Evet. Şimdi arkadaşlar iki dakika çıktım. Şimdi size sürpriz yapmak için tekrar keşke girmeseydim. İsterim belki. Büyük ihtimalle girmemiş olmam lazım ama. Evet durun. Bir tane bir şahıs arayacağım şu an. Evet o hani Hayri dediğimiz arkadaş vardı ya. Bizi kırmazsa gelir inşallah. Sesi vermeyeceğim ona tabii ki. Evet arıyorum. Açar mı? Meşgule verdi. Meşgul attı. Dur bekle zorlayacağım onu. Sırf yayındayız hani yayın diye karışmış olacağım. Abi ya girmişiz ama dört yüz. Sordum bakayım dur. Olur. Yazdım bakayım. Ne dedi sahibi?
Kanka yazıyorum, sen de bakarsan yani anlarsın zaten yani. Hayır. Evet arkadaşlar, arkadaşımız mecburi hayır dediği için zorluyorum. Tamam, aldım onu. İsyan var dedim ben. Şimdi ona da hayır derse çıkarım abi hemen. Ölelim olsun. Yani en kötü aklımı. Abi ölmüyor bu herifler de ya. Aa, ölmedik. Lan biz ikinciyiz değil mi? Üçüncüysek. Ha tamam, ikinciyi attı bari. Evet arkadaşımız ee, Hayra Bey, şu ikinci olan Hayra Bey. Gelmediği için hatta buradan ona kızıyorum şu an. Niye gelmiyorsun? Gelmediği için oyuna dahil olmadı. İstemediği için arkadaşlar dahil etmiyoruz şu an arkadaşlar. Hadi bakayım sarayı bir beş yaparsanız zaten gerisi kolay. Sigma. Sigma Sigma. Oğlum ben ne yapıyorum? Ben bir de hareket arıyorum. Sigma Sigma. İşte telif yiyeceğiz. O yüzden susmam lazım bence. Oğlum ben... Evet, aşırı saçma bir şey deneyeceğiz şimdi. Şimdi sen bir ölme lütfen. Ölme kanka. üç, iki, bir. bir, bir, bir. Bak bir, bir. Bir. Bir, bir, top, top. Colt beni salarsa. yedi, altı, beş, dört, üç, hadi. Hadi hadi. İkinci bitirme biraz. Çok heyecanlı.
Tutma halini yapıyorum kardeş. Ben bir itirazım var. Ha? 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 Bir tane balık diyor ya böyle. Ha? Ha diye. Ben de onun gibi demek istiyorum. Ha? Bir şey anlamadım çünkü. Herifler iki saniye sürdü. Evet hadi bakalım. Üşümeye başladım hafiften. Kolları kapayınca. Üstündekini merak edenler için Japonca. Japon ya adam. Elimde. Hmm, niye böyle şarkı var? Evet. Ha Byron öldü. Okey mükemmel. İki olsun. Oğlum biz korku oyunu mu oynuyoruz? Evet arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Çünkü arkadaşlar biraz daha oynarsam herhalde ben ee, sıfır kupaya düşeceğim. Şaka maka. Bir yorgunum arkadaşlar. Evet arkadaşlar bir dahaki yayın kesiminde videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.